Merhaba sevgili Yengeç burçları. Temmuz 2025'e hoş geldiniz. Bu video Yengeç burcu için bu ay neler getirecek, hangi alanlarda yükselişe geçeceksiniz, nerelerde daha temkinli olmalısınız sorularına kapsamlı bir yanıt vermek için hazırlandı. Gökyüzü hareketleniyor, duygular derinleşiyor ve evren sizden iç sesinizi dinlemenizi istiyor. O halde hazırsanız gelin birlikte Temmuz 2025'in Yengeç burcu için ne anlama geldiğine yakından bakalım. Aşk ve ilişkiler. Sevgili yengeçler, bu ay kalbiniz adeta yeniden atmaya başlayacak. Yılın bu dönemi sizin için her zaman özel olmuştur çünkü Güneş sizin burcunuzda parlıyor ve duygusal enerjinizi yükseltiyor. Eğer bir ilişkideyseniz partnerinizle olan bağınız bu ay çok daha derinleşebilir. 4 Temmuz'da gerçekleşecek yeni ay ilişkinizde yeni bir sayfa açma fırsatı verebilir. Partnerinizle duygularınızı daha açık konuşacak, geçmişte kaçındığınız bazı konuları dürüstlükle masaya yatıracaksınız. Bu sizi korkutmasın çünkü bu kez aldığınız tepkiler sizi şaşırtacak kadar olumlu olabilir. Temmuz'un ikinci haftası romantik jestler ve beklenmedik sürprizlerle dolu olacak. Peki ya yalnız olan yengeçler? Sizler için de yıldızlar fazlasıyla umut verici. Özellikle 13 Temmuz civarında tanışacağınız biri kalbinizin kapılarını yeniden aralayabilir. Bu kişi belki de uzun zamandır tanıdığınız biri ama bir türlü duygusal olarak yakınlaşmadığınız biriydi. Ya da tamamen yeni biri. Ancak şu net, bu tanışma sizi uzun vadeli bir bağa götürebilir. Ama dikkat! 22 Temmuz civarında Venüs'ün sert açıları kıskançlık ve yanlış anlamalara açık olacağınızı gösteriyor. Bu süreçte her duyduğunuza inanmayın, iletişimi net tutun. Ve unutmayın, duygusal zekanız bu ay en güçlü silahınız olacak. Kariyer ve para. Sevgili Yengeç Burcu dinleyicilerimiz, Temmuz 2025 kariyer açısından sizin için oldukça önemli bir döneme işaret ediyor. Ayın ilk haftasından itibaren Mars'ın Başak Burcu'ndaki konumu sayesinde zihniniz netleşiyor, hedeflerinizi daha belirgin bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Özellikle 6 Temmuz'dan itibaren iş yerinde daha görünür olacak, fikirlerinizle dikkat çekeceksiniz. Ay ortasına kadar sürecek bu hareketlilik sizin için hem maddi kazanç hem de kariyer anlamında bir sıçrama yaratabilir. Eğer bir terfi beklentiniz varsa yöneticilerinizle aranızdaki iletişim bu dönemde daha güçlü ve yapıcı olabilir. Ancak burada önemli bir detay var. Bu süreçte rekabet duygusu yüksek olacak. Çalışma ortamınızda sizi kıskanan ya da başarılarınızı küçümsemeye çalışan kişilere karşı dikkatli olun. Merkür'ün 11 Temmuz'da Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte iletişim gücünüz artacak ancak gereksiz tartışmalardan uzak durmanızda fayda var. Peki iş arayan yengeçler için durum nasıl? Temmuz ayı sizin için yeni başlangıçların habercisi olabilir. Özellikle 9-16 Temmuz tarihleri arasında iş başvurusu yapmanız, mülakatlara katılmanız ya da kendi girişiminizi başlatmanız çok olumlu etkiler getirebilir. Çünkü Jüpiter'in destekleyici açısı size cesaret ve doğru zamanda doğru yerde olma fırsatını sunacak.
Bu dönemde tanışacağınız biri kariyerinizde size yeni bir kapı açabilir. Gözünüz açık, kulaklarınız dikkatli olsun. Çünkü şans bu ay size iş ortamından değil, sosyal çevrenizden gelebilir. Finansal açıdansa Temmuz ayının ilk yarısı özellikle sabit gelirli yengeçler için düzenli para akışı sunarken ikinci yarısı beklenmedik harcamalara dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Özellikle 19 Temmuz sonrası Venüs'ün gerilemeye başlamasıyla birlikte lüks harcamalara, online alışveriş çılgınlıklarına veya kar garantili görünen yatırımlara karşı temkinli olun. Bu dönemde kredi çekmek, borç almak veya yüksek riskli yatırımlar yapmak için uygun bir zaman değil. Ancak şunu da unutmayın. Bu ayın son haftası itibarıyla ayın etkisiyle birlikte sezgileriniz inanılmaz şekilde artacak. Eğer iç sesinizi dinlerseniz parayla ilgili önemli bir kararı tam zamanında vererek büyük bir kaybın önüne geçebilirsiniz. Ay sonuna doğru bütçenizi gözden geçirmek, gelecek aylar için maddi hedeflerinizi belirlemek çok doğru bir adım olacaktır. Ve son olarak serbest çalışan veya kendi işini yapan yengeçler için bir müjde. Temmuz'un son haftasında yeni müşteri teklifleri, proje işbirlikleri ve kısa vadeli ama kazançlı anlaşmalar kapınızı çalabilir. Kendinizi doğru ifade edin. Çünkü bu ay ben buradayım deme ayınız. Sağlık ve ruh hali sevgili yengeçler. Temmuz ayı sağlık açısından hem uyarılar hem de fırsatlar içeren bir dönem olacak. Bu ayın ana teması sizin için şu bedensel rahatlık, zihinsel huzurdan geçer. Güneşin burcunuzda olması sizi duygusal olarak yoğunlaştırırken aynı zamanda fiziksel enerjinizi de etkiliyor. Bu nedenle enerjinizi doğru kullanmak ve bedeninizi dinlemek çok önemli. Ayın ilk haftası özellikle 2 Temmuz, 7 Temmuz arasında bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz gereken bir dönem olabilir. Uyku düzeninizi bozacak alışkanlıklardan kaçının. Geceleri geç saatlere kadar telefon ekranlarına bakmak, mavi ışığa maruz kalmak uykunuzu olumsuz etkileyebilir. Bu da sabah yorgun uyanmanıza, gün içinde konsantrasyon eksikliği yaşamanıza neden olabilir. Ayrıca sindirim sisteminize dikkat edin. Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte 11 Temmuz'dan sonra yeme içme alışkanlıklarınızda kontrolsüzlük olabilir. Özellikle stresli olduğunuz günlerde aşırı karbonhidrat ya da tatlıya yönelme eğiliminiz artabilir. Unutmayın, bu sadece bir geçiş süreci ve siz farkındalıkla bu döngüyü kırabilirsiniz. Bitki çayları, probiyotikler, lifli besinler ve bol su tüketimi size bu dönemde oldukça iyi gelecek. Ruh hali açısından baktığımızda bu ay sizi en çok zorlayabilecek şeylerden biri geçmişten gelen duyguların su yüzüne çıkması olacak. Özellikle 13-20 Temmuz arası bilinçaltınızda sakladığınız bazı olaylar ya da kişiler rüya yoluyla karşınıza çıkabilir.
Bu dönemde duygusal tetiklenmeler, içe kapanma, yalnız kalma isteği gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ancak güzel haber şu, bu yüzleşmeler sizi iyileştirmek için geliyor. Bir çeşit arınma ve yeniden doğuş süreci bu. Kendinize zaman tanıyın. Meditasyon, nefes egzersizleri, yürüyüş ya da doğayla temas sizi bu ruhsal dalgalanmalardan koruyacak en güçlü araçlar. Hatta günlük tutmaya başlamak için bile mükemmel bir zamanlama olabilir. Yengeç burcu olarak sizler duyguları derin yaşayan, empati yeteneği yüksek bireylersiniz. Ancak bu ay başkalarının duygularını kendi üzerinize almamaya dikkat edin. Bir arkadaşınızın ya da ailenizin yaşadığı stres sizi de etkileyebilir. Sınır çizin. Yardım etmek güzeldir ama kendinizi kaybetmeden. Ay sonuna yaklaştığımızda özellikle 26 Temmuz sonrası sağlık konusunda pozitif etkiler devreye giriyor. Enerjiniz artacak, yaşam sevinciniz yükselecek ve çok daha motive hissedeceksiniz. Bu tarih itibariyle egzersiz rutini oluşturmak, spora başlamak ya da beslenme alışkanlıklarınızı iyileştirmek için oldukça doğru bir zaman. Kısacası sevgili yengeçler, Temmuz 2025 sizin için hem fiziksel hem ruhsal temizlik ve yenilenme ayı olacak. Dinlenmeyi, kendinize şefkat göstermeyi ve iç sesinizi dinlemeyi unutmayın. Aile ve sosyal yaşam. Sevgili yengeçler, Temmuz ayı sizin için sadece bireysel değil, aynı zamanda sosyal bağların, aile içi iletişimin ve sevdiklerinizle olan ilişkilerin derinleştiği bir dönem olacak. Siz zaten Zodyak'ın en aile odaklı burcusunuz. Sevgiyle kurduğunuz bağlar, eviniz, kökleriniz sizin için her zaman bir numaralı önceliktir. Bu ayın ilk haftasında Güneş'in sizin burcunuzda olması aile içinde size daha fazla sorumluluk yükleyebilir. Belki yaşça büyük bir aile bireyinin desteğe ihtiyacı olacak. Belki kardeşler arasında çözülmesi gereken küçük bir gerginlik yaşanacak. Ancak şunu söyleyelim, siz bu sorunları çözecek olgunlukta ve içgörüde olacaksınız. 8-14 Temmuz arasında aile içinde önemli kararlar alınabilir. Taşınma, evde tadilat, yeni bir düzen kurma ya da aile bireylerinin geleceğini ilgilendiren maddi kararlar gibi konular gündeme gelebilir. Bu süreçte sizin fikriniz herkesten daha değerli olacak çünkü yengeç sezgileriyle bilir. Eğer sezgileriniz bekle şu an zamanı değil diyorsa dinleyin. Çünkü bu ay iç sesiniz sizi asla yanıltmayacak. Evli yengeçler veya ailesiyle birlikte yaşayanlar için Temmuz ev ortamını güzelleştirmek için muhteşem fırsatlar sunuyor. Evinizde minik bir dekorasyon değişikliği bile ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Mutfakta daha fazla zaman geçirmek, birlikte yemek pişirmek, eski fotoğrafları çıkarıp anılarla gülümsemek bu ayın ruhuna çok uygun. Peki sosyal çevre? Sevgili yengeçler, bu ay sosyal anlamda oldukça yoğun geçecek. Ay ortasında, özellikle 15-22 Temmuz tarihleri arasında arkadaşlarınızdan sürpriz davetler alabilirsiniz.
Belki bir doğum günü, belki bir düğün, belki de eski dostlarla bir buluşma. Bu organizasyonlarda kendinizi uzun zamandır hissetmediğiniz kadar neşeli ve ait hissedeceksiniz. Unutmayın, sosyal enerji sadece eğlenmek değil, aynı zamanda ruhu beslemek demektir. Ancak küçük bir uyarı. Ayın son haftasında bazı arkadaşlık ilişkilerinde hayal kırıklığına uğrama ihtimali olabilir. Venüs'ün sert açısı özellikle 27 Temmuz sonrası yanlış anlaşılmalara, kıskançlıklara veya dedikodulara açık bir dönem yaratıyor. Bu gibi durumlarda duygusal tepki vermek yerine geri çekilin, gözlemleyin. Gerçek dost ile geçici dost arasındaki farkı net bir şekilde göreceğiniz bir dönem olacak bu. Yalnız yaşayan yengeçler için de güzel haberlerimiz var. Bu ay ev ortamınıza daha fazla sıcaklık katabilir, kendinize gerçek bir yuva hissi yaratabilirsiniz. Evcil hayvan sahiplenmek, bitkilerle ilgilenmek, duvarınıza anlamlı bir tablo asmak gibi küçük ama etkili dokunuşlar yaşam alanınızı ruhunuza uyumlu hale getirecek. Özetle sevgili yengeçler, Temmuz 2025 aile ve sosyal yaşamınızda derinleşmeler, içten bağlar ve gerçek yüzleri görme zamanı olacak. Kim hayatınızda kalmalı, kim sadece bir misafir? Gökyüzü bu sorunun cevabını size net bir şekilde sunacak. Spiritüel gelişim. Sevgili yengeçler, Temmuz 2025 ruhsal anlamda sizin için bir iç yolculuk, bir uyanış ve hatta bir yeniden doğuş süreci olabilir. Özellikle Güneş'in sizin burcunuzda ilerlemesi ve 5 Temmuz'da gerçekleşecek Yengeç Yeni Ayı sizi duygularınızın merkezine taşıyacak. Ve orada uzun zamandır unuttuğunuz bir şeyi hatırlayacaksınız. Kendi özünüz. Bu ayın enerjisi sizi daha çok yalnız kalmaya, iç sesinizi dinlemeye ve geçmişle barışmaya yönlendirecek. Eğer son zamanlarda ben kimim, ne istiyorum, gerçekten bu hayatta nereye gidiyorum gibi sorularla boğuşuyorsanız bilin ki bu ay o soruların cevaplarını parça parça almaya başlayacaksınız. İlk işaret rüyalarla gelecek. Ay ortası itibariyle gördüğünüz rüyalar daha yoğun, daha sembolik hale gelebilir. Uyanır uyanmaz rüya defterine yazmak, gördüğünüz imgeleri araştırmak ya da sadece sessizce üzerine düşünmek size derin içgörüler sunabilir. Çünkü evren sizinle bu ay sembollerle konuşacak. Meditasyona başlamak için ideal bir dönemdesiniz. Eğer daha önce hiç yapmadıysanız günde sadece 10 dakika gözlerinizi kapatıp nefesinize odaklanmak bile büyük fark yaratacak. Sakinliğin içinde içinizden yükselecek olan ses belki de hayatınız boyunca duymadığınız kadar net konuşacak sizinle. Ayrıca bu dönemde geçmişte affedemediğiniz kişileri düşünmeye başlayabilirsiniz. Bu evrenin size sunduğu bir şifa sürecidir. Kendinizi zorlamadan, yargılamadan sadece kabul ederek ilerleyin.
Çünkü affetmek önce kendinizi özgürleştirmek demektir. Bu bağlamda içsel affediş ritüelleri ya da mektup yazma egzersizleri size çok iyi gelebilir. Spiritüel olarak büyümek demek, hayatı daha büyük görmek demektir. Sevgili yengeçler, küçük detaylara takıldığınızda kendinize şu soruyu sorun. Bu olay benim ruhsal yolculuğumda bana neyi öğretmek istiyor? Ayrıca su elementiyle çalışmak bu ay sizi çok destekleyecek. Deniz kenarında yürüyüş yapmak, su sesi eşliğinde meditasyon yapmak ya da sadece duş alırken olumsuz enerjilerin sizden aktığını hayal etmek bile sizi arındıracak. Unutmayın, siz bir su burcusunuz ve su sizin özünüzdür. Temmuz'un son haftası itibariyle ruhsal enerjiniz yükselecek, sezgileriniz netleşecek ve belki de uzun zamandır aradığınız içsel huzuru ilk kez bu kadar yakından hissedeceksiniz. Evrenle uyum, içsel denge ve yüksek farkındalık. İşte bu ay sizin için tam olarak bunu vaat ediyor. Ve geldik Temmuz 2025'in sonuna sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç olan güzel ruhlar. Bu ay sizin için hem duygusal hem de ruhsal olarak yoğun, derin ve şifalandırıcı bir süreç olacak. Gökyüzü sizi büyütmeye, dönüştürmeye ve kendinize daha da yaklaşmaya davet ediyor. Aşkta samimiyet, kariyerde cesaret, sağlıkta farkındalık, ailede şefkat ve ruhunuzda huzur temalarıyla dolu bir Temmuz ayı sizleri bekliyor. Bazen duygularınız kabaracak, bazen gözleriniz dolacak ama her seferinde güçlenerek devam edeceksiniz. Çünkü siz yengeçsiniz. Kabuğunuzun altında kocaman bir kalp taşıyorsunuz ve bu kalp sizi daima doğru yola götürüyor. Unutmayın sevgili yengeçler, bu ay en çok kendinize iyi gelmeyi seçin. Kendinizi dinleyin, sezgilerinize güvenin ve sizi aşağıya çeken değil, yukarı taşıyan her şeye kalbinizi açın. Bu yolculukta yanınızda olmaktan büyük mutluluk duyduk. Eğer bu videoda kendinize dair bir parça bulduysanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya yengeç gücüyle yol alıyorum yazarak bize katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki ayda tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın.